Merhaba sayın Seaser Media izleyicileri, ben Samet Kayalp. Bugün oyun içine bir açılış yapmış olduk videomuzda. Bunun sebebi de AMD'nin FSR 2.0 teknolojisinden bahsedeceğimiz için, göstereceğimiz için oyundan başlangıç yaptık. Şimdi birazcık bu teknolojiden bahsedelim. O sırada da hani şöyle gezelim, siz de sıkılmayın diye. Biliyorsunuz NVIDIA DLSS var ve DLSS nedir derseniz Nvidia'nın ölçeklendirme teknolojisi diyebiliriz, yazılımı diyebiliriz. Gayet gelişmiş durumda ve AMD de tabii ki buna bir karşılık vermesi gerekiyordu biliyorsunuz. Bu yıllardır süren rekabet var. İşte AMD bir şey yapar, Nvidia da onu yapar gibisinden veya Nvidia yapar, AMD de gider onu yapar gibisinden. Tabii AMD yazılım konusunda Nvidia kadar iyi olmadığı için FSR teknolojisi, yani FPS yükseltme teknolojisi Nvidia'nın DLSS kadar gelişmiş olamamıştı. Fakat 2.0 geldiğinden beri gayet güzel işler ortaya çıkıyor. Kaliteli, yani hem görüntüyü bozmuyor hem de FPS'inizi yükseltiyor DLSS gibi. Ama 2.0'ın oyunlardaki desteği oldukça azdı ve birçok oyuna mod desteğiyle gelebiliyordu. Hatta bunu biz YouTube kanalımızda da paylaştık ve seasermedia.net'te de paylaştık. Onları da takip edebilirsiniz. Fakat bu sefer RDR2'ye modsuz bir şekilde AMD ve Rockstar Games'in işbirliği sonucunda geldi FSR 2.0. Bu aslında büyük bir şey. Yani RDR gibi bir oyunda bu teknolojinin aktif olması daha birçok oyunda, böyle büyük birçok oyunda FSR 2.0 görebileceğimize işaret. Bu DLSS kadar yine iyi çalışıyor olmasa da DLSS'i aratmayacak bir versiyon 2.0 versiyonu. İlk versiyonu tabii ki DLSS'le rekabet dahi edemez ancak ikinci versiyon, yani 2.0 versiyonu gayet tadında bir sürüm olmuş ve başarılı olmuş. Neyse, konumuzu daha fazla uzatmadan ilk önce FSR 2.0'ı nasıl aktif edersiniz onu konuşalım. İlk önce ESC'ye basıp ayarlara gidiyoruz. Fakat bundan önce unutmamamız gereken bir şey var. Steam üzerinden 400 küsür megabaytlık bir güncelleme var. Onu yaptığınız takdirde FSR 2.0'ı görebileceksiniz. Şöyle hemen ayarlara girelim. Steam'den güncelleme yaptığınızı varsayıyorum. Ve Epic Games'ten nereden oynuyorsunuz artık. Grafiklere giriyoruz. Grafiklerden birazcık aşağı indiğimiz zaman AMD FSR 2.0 ayarını görebiliyoruz. Burada bakın quality, hatta şöyle kapatalım biz. Size ilk önce oyundaki etkisini göstereyim.
Şöyle hemen. Bakın. Sağ üstten takip edebilirsiniz. 63 FPS alıyoruz şu an. 67. Yani 60-70 arası diyebiliriz. Hatta şöyle içeriye doğru girelim de FPS'imiz daha da düşsün.
Of all the things.
Bu arada size birazdan grafik ayarlarımı da göstereceğim.
You trying to make me uncomfortable?
Hani çoğu ayar yüksekte bu şekilde.
Don't you?
Just what is your deal?
Where the hell was I?
55, 57, yani akıcı bir şekilde oynayabiliyoruz. Fakat neden daha yüksek olmasın? Yani hem kalite bozulmuyor hem de daha kaliteli, daha yüksek FPS'ler alıyoruz. Yani kaliteyi bozmadan yüksek FPS'e hayır demeyiz tabii ki. Şimdi size hem ayarlarımı göstereyim hem de FSR 2.0'ın etkisini göstereyim.
Hey, move it!
Bakın tam şu konumda aldığımız FPS'e bakalım bir.
I'm not gonna take kindly on you raising hell around here again.
66, 69. Biz 66 diyelim. 66'yı baz alalım. Hemen değiştiriyorum bakın. Pardon, hikayeye girdik. O sırada size grafik ayarlarımızı da gösterelim. Şöyle gördüğünüz gibi ultra, orta, yüksek. Yani genel olarak yüksek ayarlardayız. Ultra ayarlarımız da var tabii ki. Bunlar da otomatik olarak ultra'da kalmış. Yani ayarlar oldukça yüksek seviyede. Şimdi ilk önce FSR 2.0'ın quality, yani kalite modunu deneyelim. Bakalım kaç FPS katacak ve görüntü nasıl olacak. Değişiklikleri uygula diyoruz. 66 FPS alıyorduk, unutmayalım. Evet, gördüğünüz gibi 10 FPS kattı bize. Yani 10 FPS, hatta 10 FPS'ten de fazla ama biz 10 FPS'i baz alalım. 10 FPS gerçekten az değil. Şöyle düşünün, 50 FPS aldığınız ya da 60 FPS aldığınızda daha akıcı bir görüntü elde etmiş olursunuz.
Ain't that a thing?
Hatta şöyle gelin biraz yürüyelim, gidelim şuralara falan.
Pull in your horns, friend.
Buralarda 67 falan alıyorduk.
What's the matter with you?
Bakın 85'lere çıktı FPS. Tam buralarda 67 falan alıyorduk, evet. 83'lere çıktık. Yani gayet başarılı ve görüntüde bir bozulma yok. Şöyle gece vakti de güzel oldu yani. Gece daha belli olur bozulmalar. Şu an bir şey göremiyoruz. Merhaba. Selam verelim şöyle.
Are you doing this?
Evening.
İyi akşamlar. Cevap vermedi bize.
Seems a rough crowd.
Mm-hmm.
Aa bizi... Aa. Oğlum bizi reddetti lan bu bizi. Şimdi videodayız, vurmayalım. Öyle arkadaşlar, yani bakın gördüğünüz gibi 10 FPS katıyor bize yani. Ve bu oldukça güzel bir performans artışı. Ki bu kalite modunda hani biraz daha ben görüntü şey olsun çok umurumda değil, biraz daha FPS yüksek olsun derseniz ki RDR görüntünün aslında iyi olması gereken bir oyun, FPS'i boş verin diyeceğim. Hani 30 FPS üstü olduğu sürece çok takılmayın derim. Şimdi balans ayarını alalım birazcık da, yani böyle dengeli versiyon alalım. Bakalım burada durumlar ne? Bakın az önce yine 70 küsürler alıyorduk. Şimdi bakalım kaç alacağız.
81. Hani görüntü biraz bozuldu mu derseniz quality'ye göre tabii ki daha kötü oldu, evet. Quality'de daha iyiydi. Ama burada da çok kaliteli yani. Hatta tam gelelim, bakın şurada 66 diyorduk değil mi? Evet, tam buralarda 66 falan diyorduk. Yani balans bakın çok fark etmedi aslında, görüyor musunuz? Hani quality'de kalabilir. Zaten FSR'ın hani modları arasında çok bir fark olduğunu düşünmüyorum ama görüntü kalitesi düşüyor bu arada. Ona oranla düşüyor. Bakın, bakın burada 83 alıyorduk. 86 oldu, 89 oldu az önce. 88. Yani 10'la 10'u da hesap edersek, yani kapalıyken ki 10 FPS'i de hesap edersek 15 FPS falan artıyor. Balans modunda. Balansta 15 FPS, quality'de 10 FPS diyebiliriz. Şimdi de performans modu var. Zaten başka mod da yok. Onaylayalım da şunu bir dakika. Off yaptık yanlışlıkla. Ha, performans modu var bir de. Başka da mod yok. Quality, balance, performans. Şimdi bakalım performanstan alacağız. 89 alıyorduk, unutmayalım.
You know you ain't welcome here.
Bir 90'ı gördü FPS. Şimdi 92. 92 oturacak mı bakalım. 91, 89. Hadi biz 90 diyelim. Yani performans ayarında da bakın görüyor musunuz? Bozulmalar oluyor yani. Şöyle etrafı dönünce. Bu karakterde oluyor aslında. Altta falan olmadı ama. Şuraya gelelim. Mesela bakın burada bozulmalar var, evet. Ben olsam performansta kullanmazdım. Ama FPS gördüğünüz üzere burada 90'lara çıktı.
Get out of the way!
Yani bu da
Who's this coward?
şşş, akıllı ol ha.
I will cut your damn wolf loose. You know what?
Arkadaşlar biz bir kavga edelim ya.
Hand over all your money.
Biz bir... Lan! Lan!
You're done!
Sen gel buraya gel. Gel videoda insanlar önünde bir şey yapmayayım dedim de. Zorluyorsunuz ya. Bu oyunun dövüş mekanikleri de çok güzel ha. Bak ağzını yüzünü yamulttum, herif hala pes etmiyor diyecektim. O da beni yamulttu.
Let's
Abi, arkadaşlar az önceki kavganın ardından yine karşınızdayım. Ufak bir münakaşa yaşadık. Arkadaşı az daha öldürüyordum. Ben dedim hani aile izliyor bizi. Kavga şiddet istemeyen insanlar izliyordur. O yüzden orayı videoya koymadım. Şimdi bakın en son performans ayarındaydık ve şu an 79 FPS, 78 FPS alıyoruz. Hemen bu ayarı bir quality'ye döndürelim. Kalite moduna döndürelim. Bakalım kaybedeceğimiz FPS ne olacak? Hani bu ayrımı da görün istiyorum. Şöyle quality yapıyoruz. Evet, onayla. 79 FPS falan alıyorduk. 71, 68 oldu bir. Ya 72. Yani iyi seviyelerde diyebiliriz. Şöyle biraz daha içeriye doğru gidelim.
Hunt continues for Cornwall train robbers.
Is there a problem here?
Yani quality bence en dengelisi. Hani biraz daha FPS isterseniz sisteminiz biraz daha...
Mister! Yeah, you!
Ne oluyor lan? Beni çağırıyor.
Come over here!
Bir dakika, bir dakika. Beni çağırıyor. Arkadaşlar RDR 2 mi çeksek, ne yapsak, oynasak mı, hani bir seri mi yapsak? Ne var la?
Mister! I'm in a real bind. This fella, he's in a bad way. You gotta help me.
Allah Allah.
I'll pay you.
Ödeme yaparsın ha. Tamam. Kabul edelim de. Bu birazdan geleceğim seninle, tamam mı?
We ain't got a lot of time.
Bekle.
Are you gonna help me or not?
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere.
I got money.
Tamam ablacığım, bir susar mısın 2 dakika?
Plenty of money. Come back, please. I don't know where else to go to.
Tamam bekle lan, geleceğim lan. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere FSR böyle teknolojisi, FSR teknolojisi gayet yerinde. Güzel bir sürüme ulaşmış 2.0 ile. Ve RDR 2'de de olması çok güzel oldu. Hani gerçekten RDR 2 çok sistem isteyen bir oyun. Çok sistemi zorlayan bir oyun. Herkesin akıcı oynayamayacağı bir oyun. O yüzden böyle DLSS gibi, FSR gibi teknolojiler oynamamızı kolaylaştırıyor. Yani oyuna zevk katıyor gerçekten akıcı olduğu için. Çünkü kasarak oynamayı kimse istemez. Lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi size modları gösterdim, farklarını gösterdim. Benim önerim size balans veya quality'de kalmak. Çünkü performans bayağı bozuyor görüntüyü. Onun dışında videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar dileriz.